Doğuştandır gözde sürme, nurdandır bulunmaz gölge. Yeşil kubbe güzel türbe, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Yeşil kubbe güzel türbe, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Tek başına oldu ümmet, yaptıkları bize sünnet. Hak katında büyük ümmet, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Hak katında büyük ümmet, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Hak için eyledi kıyam, Muhammed'e yüz bin selam. Cennet köşkü yüce makam, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Cennet köşkü yüce makam, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Hak katında olmaz elem, helal haram yazar kalem. Var oldu aşkına alem, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Var oldu aşkına alem, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Habib diye oldun hitap, hasretinden ümmet bitap. Kur'an gibi yüce kitap, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Kur'an gibi yüce kitap, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in.
Yeşil kubben gönlümüzde, sevgin gönül evimizde, adın her an dilimizde. Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in. Adın her an dilimizde, Muhammed'in, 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 gül kokusu Can Ahmet'in.